Aranın ardından gün içi kuşağına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Narin Güran cinayeti davasında büyük düğüm çözülebilecek mi? Karar bugün çıkabilir. Biz de bir kez daha Diyarbakır'a uzanacağız ve sözü A Haber ekibinden Yüksel Akalan ve konuğuna bırakacağız. Yüksel, söz sende ve konuğunda.
Evet Manuel, tüm Türkiye'nin gözünü çevirdiği Narin Güran cinayetindeki duruşma devam ediyor ve şu an itibariyle mahkeme başkanı ve savcı tarafından mütalaa okunuyor ve mütalada 4 sanık için ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası tekrar istendiğini belirtelim. Peki bu dakikadan sonra ne olacak? An itibariyle de yine kürsüde Baba Arif Güran'ın olduğu ve Narin'in kaybolduğu güne dair bilgiler paylaştığını söyleyebiliriz. Tabii yayın konuğum avukat Burak Evci olacak. Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz tekrar. Şu an itibariyle artık savcı mütalasını okumaya başladı. Kısa bir şekilde özet geçeceğini belirtti. 4 sanık hakkında ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası tekrar istendi. Bundan sonraki süreçte neler olacak duruşmada?
Biz daha önceki yayınlarımızda da bu 4 sanık hakkında ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası isteneceğini zaten ifade etmiştik. Savcı da bu doğrultuda mütalasını okuyarak 4 sanık hakkında ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istiyor. Savcı bilindiği gibi bir önceki celse mütalasını sunmuştu. Bugün dinlenilen tanıklar ve kriminal bürodan gelen yeni verilerle birlikte bunları da ekleyip mütalasını sunacağını düşünüyoruz. Bundan sonraki aşamada sanıkların ve sanık vekillerinin bu mütalaya karşı beyanda bulunmaları, savunma yapmaları söz konusu olabilecektir. Ve bu şekilde artık yavaş yavaş bu yargılamanın sonuna gelinmektedir ve mahkeme bu konuda bir karar verecektir.
Şu an itibariyle Baba Arif Güran konuşmasını gerçekleştiriyor, ifadesi veriyor tekrar. Sonrasında sanırım tüm sanıklara ve tanıklara da söz hakkı verilecek.
Tabii onlara da mütalaa hakkındaki beyanları sorulacaktır ve onların da tek tek mütalaa hakkında beyanları alındıktan sonra mahkeme bu konuda bir hüküm kuracaktır.
Yani o zaman önümüzdeki saatler içerisinde artık bir karar açıklanacak. Buna mı yöneliyoruz?
Şimdi eğer şahıslar ve avukatları esas hakkında beyanda bulunmak için süre isteyebilirler. Mahkeme bu sürelere uyacak mı yoksa sözlü yargılama yaptırıp karar mı verecek? Bunu hep birlikte ilerleyen zamanda göreceğiz.
Sizin öngörünüz nedir peki? Çünkü bugün itibariyle farklı bir şey konuşulmadı aslında. Yine aynı cevaplar verildi. Bilmiyorum, hatırlamıyorum ya da reddediyorum. Öyle bir şey olmadığını söylüyor ya da 15 yaşındaki işçi Ramazan Atasoy gibi darp ve işkenceyle, baskıyla ben o ifadeyi vermiştim. Ancak o ifadem yanlış. Bugün farklı şeyler söyledi. Tamamen hatırlamadığını söyledi. Süreç sanırım artık daha hızlı ilerleyecek. Çünkü yeni bir farklı itiraf gelmediği sürece.
Şimdi yargılama çok hızlı ilerliyor. Zaten geçtiğimiz günlerde de 3 gün süren bir duruşma yapıldı. Buradan mahkemenin bir an önce yargılamayı bitirip kamuoyunu fazlasıyla meşgul eden bu davayı neticelendirmek istediği bir iradesi ortada. Bu nedenle yargılamayı bitireceklerini düşünüyorum. Fakat bugün tanıkların ifadesi yeni çıkan deliller doğrultusunda taraf vekilleri Cumhuriyet Savcısından tevsi tahkikat taleplerinde bulunabilirler. Soruşturmanın genişletilmesini isteyebilirler ve biraz önce de ifade ettiğimiz gibi <clears throat> esas hakkında beyanda bulunmak için süre isteyebilirler. Bunlar yargılamayı uzatacak süreçlerdir. Fakat mahkemenin iradesinden anladığımız kadarıyla yargılamayı bu celse bitirmek istiyorlar.
Bittikten sonra ne olacak peki?
Bittikten sonra mahkeme bu konuyla alakalı karar verdikten sonra tarafların ve taraf vekillerinin bir üst derece mahkemesine itiraz ederek yerel mahkeme kararının bozulmasını isteyebilmeleri olasıdır.
Yani aslında bugün sanık avukatlarına baktığımız zaman Nevzat Bahtiyar tam bir şeyleri konuşmaya başladığında, itiraf etmeye başladığında konuyu farklı yerlere çekmeleri, bir baskı uygulamaları ya da kendi sanıklarının konuşmaması, bilmiyorum, hatırlamıyorum demesi aslında onların istediği yöne mi evrildi diyebilir miyiz böyle? Onların şu an amacına ulaştığını belirtebilir miyiz? Eğer bu şekilde yeni bir itiraf gelmezse, yeni bir delil ortaya konmazsa.
Şimdi onların tamamıyla başından beri kurmuş oldukları savunma sistematiği içerisinde redde dayalı, kabul etmemeye dayalı ve daha önce vermiş oldukları ifadeleriyle çelişkiye düştükleri beyanda bulunmaları söz konusudur. Fakat bu duruşmanın yapıldığı an itibariyle olayların gidiş seyri bellidir. Bu sanıkların dördü de cezalandırılacaktır. Bu noktada artık bundan sonrası için bir üst derece mahkemesinde bozdurabilir miyiz şeklinde düşünüyor olabilirler.
Peki siz tecrübeli bir avukat olarak bugün yaşananları nasıl değerlendiriyorsunuz? Ve bundan sonraki süreçte tahmininize ne olacak? Bu olay Türkiye gündeminden düşecek mi ya da amacına ulaşacaklar mı? İşte üst mahkemeye taşırıp istinafa götürdükten sonra kararı bozdurmak, alınan cezaları bozdurmak gibi bir durum söz konusu mu?
Şimdi kamu vicdanının rahatlaması için bu olayın nasıl meydana geldiği, Narin'in kimler tarafından öldürüldüğü hususlarının ortaya çıkması gerekiyor. Fakat gelinen süreçte delillerde bazı yetersizlikler olmasından dolayı özellikle cesedin 19 gün sonra bulunması neticesinde gerekli araştırmaların tam anlamıyla yapılamaması, özellikle ceset daha erken bulunsaydı üzerindeki DNA kayıtlarından, izlerden farklı verilere gidilerek dava neticelenmesi ve aydınlanması söz konusu olabilecekti. Fakat bu konuyla alakalı olarak biraz önce de belirttiğimiz gibi konu aydınlatılamazsa ve kimin öldürdüğü ortaya çıkmazsa kamu vicdanında bir yara bırakarak bu dava kapanacaktır. Fakat ilerleyen zamanlarda bu kadar gündemi meşgul edeceğini düşünmüyorum. Çünkü tüm sanıklar cezalandırılacaktır. Bu sanıkların da bu olayı birlikte işledikleri ve İhmallerinin söz konusu olduğu, yine suçluları kayırmanın söz konusu olduğu ve bas kayıtlarının da dördünün bir arada bulunduğu göz önünde bulundurulduğunda bir üst derece mahkemesinden de usul hakkında bir eksiklikten dolayı bozma olmadığı takdirde bunlar hakkında verilen ağırlaştırılmış müebbet hapis cezalarının değişeceğini düşünmüyorum.
Yani kimin ya da niçin minik Narin'e kıydığı, bu cinayeti işlediği belli olmayacak. Sanırım sadece 4 kişi için olay yerinde bulundukları tespit edildiğinden dolayı ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası alacaklar.
Evet, bu şekilde gerçekleşeceğini düşünüyoruz. Çünkü sanıkların bu konuyla alakalı veya tanıkların beyanda bulunmaları gerekiyor, ikrarda bulunmaları gerekiyor, itirafta bulunmaları gerekiyor. Fakat gelinen süreçte bu konuyla alakalı hiçbir gelişme yok. Bu ikinci duruşma bakımından kamunun bir beklentisi vardı. Özellikle suça sürüklenen çocuk Reya'nın bir açıklamada bulunacağı düşünülüyordu. Fakat bugün gelinen noktada onun da diğer tanık ve sanıklar gibi daha önce vermiş olduğu ifadeleri reddettiği, yeni bir açıklama yapmadığı ve yine kendini de bu suça bulaştığı için kendini kurtarma maksatlı ifadelerde bulunduğu göz önünde bulundurulduğunda bu konu tam olarak aydınlığa kavuşamayacak diye düşünüyoruz.
Peki farklı bir yol izlenemezmiş. Şöyle, mahkeme başkanı niçin ya da kimin Narin'i öldürdüğüne dair bir şeyleri ortaya çıkarmak için farklı bir yol izlenemez mi? Yoksa bu şekilde mi olacak? 4 kişi sadece orada oldukları için çocuğa karşı kasten öldürme suçundan müebbet hapis cezası alacak, ancak niçin öldürüldüğü, kim tarafından öldürüldüğü net bir şekilde açıklanamayacak.
Şimdi mahkeme olayın başından beri
Farklı bir yol izlenebilir.
gerek kolluk, gerek savcılık, gerekse şu anda yargılamayı yapan mahkeme heyeti insanüstü bir gayrette çalışarak olayı aydınlatmaya çalıştılar. Şimdi bununla alakalı olarak şu aşamadan sonra artı bir şey yapılabilir mi? Hayır, yapılamaz. Fakat yine geçmişe dönecek olursak bu soruyu sorduğunuz için cevaplıyorum. Soruşturma aşamasında daha etkin bir soruşturma gerçekleşseydi belki olayın aydınlığa kavuşması daha kolay olabilirdi. Özellikle bundan sonra bu şekilde meydana gelen olaylar olursa bunlar bakımından jandarmanın olayın olağan şüphelilerin, mesela bu olayda olduğu gibi aile bütün hepsi olay mahallerinde bulundular, delilleri kararttılar, yangın çıkarttılar ve kolluk kuvvetlerine aldatıcı beyanlarda bulundular. Özellikle kayıp vakalarında bu vakalarda uzmanlaşmış bir arama kurtarma ekibinin olaya dahil olarak olay yerindeki delillerin karartılmadan bu süreçlerin yönetilmesi çok yerinde olacaktır. Biraz önce de ifade ettiğim gibi Narin'in cesedi eğer daha erken bulunmuş olsaydı bunun üzerinde daha fazla DNA emarelerine rastlanacak ve bu şekilde olayı kimin gerçekleştirildiği alakalı elde kuvvetli veriler ve deliller bulunabilecekti.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet, yayın konuğumuz avukat Burak Evci.